Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir yarım çalışmam var. Onun üzerinde biraz çalışacağım. Yine kendinden çerçeveli, kendine kıvırma çerçeveli şöyle. Su içen atlar diye bir çalışma. Leke çalışması. Yarımdı. Bunu biraz çalışayım dedim. Bugün okulumda dersim yoktu. O yüzden biraz da rahatsızım aslında. Biraz hafif de bir grip var. Sesimden de belli oluyor. Kusura bakmayın. Sesimden dolayı şimdi herkesten özür diliyorum. Sesimde biraz çatallaşma olabilir. Yavaş yavaş yakalım. Siz de biraz takip edin arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı görün siz de. Yine ne yaptım? Zımparamı aldım arkadaşlar. Ee, yine herhangi bir duruma karşı tornavidalarımı aldım. Neden alıyorum bunları arkadaşlar? Çünkü ucu sıcaklaştığı için, ucumuz sıcak ısındığı için gevşeyebilir. Normaldir. Çünkü ısınan metal ne yapar? Gevşer, genişler. Yani biraz oynar, zaman oynayabilir. O yüzden hemen ne yapıyorum? Gevşediği zaman ne yapıyoruz? Şöyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tedbir almak lazım yani. İş güvenliği diyelim biz buna. Zaten iş güvenliği çok önemli artık. Biliyorsunuz okullarımızda, iş yerlerimizde, evlerimizde, apartmanlarımızda iş güvenliği önemli. Bu da bizim iş güvenliğimiz arkadaşlar. Tornavida, yıldız tornavida, kontrol kalemi. Bu da bizim iş güvenliğimiz oluyor. Çünkü çok ısınan bir aletle çalışıyoruz. bin iki yüz dereceyi buluyor bunun burası. İçindeki tel kızarıyor. Dışındaki metal ısıtıyor. Yani ateşle ahşabın dansı işte bu oluyor arkadaşlar. Ateş ve ahşap. Dans ettiriyoruz. Dansımız nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Ya böyle güzel çalışmalar işte benim hoşuma gidiyor. İnsanların hoşuna gittiğini düşündüğüm için uğraşıyorum, yapıyorum. Kurslar veriyorum arkadaşlar. Kurslarım var benim. Çok güzel bir zaman geçirdim sanatla. Evet, çalışmamız böyle bir çalışma. Şöyle e, kıvrımları yapayım bugün isterseniz biraz. E, biliyorsunuz çerçeveler pahalandı. Yani elliye yetmiş, yetmiş seksen aldığım çerçeve şimdi iki yüz elli üç yüz lira arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Kendinden çerçeveli ürünler yapmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Zaten bu sekiz milim kalınlığında kontraplağımız kavak sekiz milim. altı ve dört biraz zayıf oluyor. O yüzden sekiz milim kalınlığında kavak kontraplağa çalışıyorum. Böyle bak kenarlarını önce yakıyorum. Daha sonra içe doğru iç bükey şekilde ne yapıyoruz? Bunu hacimini vermeye çalışıyoruz. İç bükey olarak arkadaşlar.
Bakın şunu biraz vermeye çalıştım. İşte bu taraf ne yapıyor? İç bükey oluyor. Şimdi şuraya çalışalım biraz sizin için. Şöyle biraz yeri biraz daha geliyor. Kontraplak büyük çünkü. Şöyle arkadaşlar biraz ne yapıyoruz? Şöyle e, kıvrımın şekline göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu şekilde bakın. Kıvrımın durumuna göre ne yapıyoruz? Eğim veriyoruz. Şöyle koyudan açığa doğru arkadaşlar. Şöyle koyudan açığa doğru ne yapıyoruz? Hacim veriyoruz. Ama niye uygun olarak? Burada kıvrıma uygun olarak şöyle. Hem orijinal olur bu şekilde, hem de şekillendirmiş oluyoruz. İç bükey. Bunun değişik formatları var. Onu ileride sizlere anlatacağım. Bu değişik bu kıvrımların formatları var. İşte Osmanlı fermanı şeklinde olanlar var arkadaşlar. En başta biraz bastırıyoruz şöyle. Sonra yavaş yavaş ne yapıyoruz? Hafiften çekerek bırakıyoruz. Bunun tekniği bu arkadaşlar. Düzgün olması için ne yapıyoruz? Koyudan açığa doğru bastırıp çekerek şu hafiften ne yapıyoruz? Bırakıyoruz gereken. Daha sonra yaparak ne yapıyoruz? Güzel düzeltiyoruz, güzelleştiriyoruz. Evet. Bu şekilde ne yaptık? Kıvrımımızı veriyoruz. Tekrar söylüyorum, kusura bakmayın. Bugün biraz hafif bir grip var, grip. O yüzden sesim biraz çatallı. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Duramadım, bugün yine resim yapayım dedim biraz. Hem dedim kendimi fazla hasta hissetmeyeyim diye. Arkadaşlar sanat insanı motive eder. Motive eder. Rahatlatır. Zinlen, zinle, zinde hale getirir, güçlendirir. Eskiden ne yaparlarmış? Müzik odası. Tasavvuf müziği ne yaparlar eskiden? Tasavvuf müziğini koyarak insanlara, dinleyen hastalara şifa bağlarlarmış değil mi? Osmanlı zamanında. Müzikle tedavi. Yani insanların beynine, hafızasına güzel duygular nakşederek ne yaparlarmış? Şifa verirler insanların zihinlerine. Bilhassa psikolojik sorunlu olanlara insanlar ne yaparlarmış? Müzikle rahat, rahat ederlermiş. Tedavi olurlarmış, tedavi olurmuş. Biz de rahatlamak babında ne yapıyoruz? Böyle sanatla uğraşıyoruz. Çalışmalar bittiğinde mutlu oluyoruz.
Etkinlik. Bakın nasıl oldu bu kıvrım. Evet, biraz daha üzerine şöyle düzeltirsek güzel bir bu şekilde. Aslında üzerinden biraz daha gideriz şöyle şekilde, şuraları şöyle düzeltecek geleceğiz. Biraz daha pürüzleri gidererek şöyle, değil mi? Bakın burada kıvrıma göre ışık veriyorum değil mi arkadaşlar? Burada kıvrıma göre ışık yansıması vereceğiz. Dümdüz yakarsak ne olur? Bir anlamı olmaz. Düz yakmayacağız. Biraz şöyle kıvrım vererek, düzelterek ne yapıyoruz? Geliyoruz. Şimdi yeterli. Daha sonra tekrar döneceğim. Şimdi şuradan da devam edelim arkadaşlar. Biraz yerimiz dar oldu. Şuradan devam edip gelelim. Ya burada bir ne var? İç bükey kıvrım var böyle. Onu biraz çalışalım şu şekilde. Oraya düz yaparsak şöyle çok basit durur. Önce ne yapacağız? Orada bir et kalınlığı vereceğiz. Şöyle üç dört milim kadar. Orada o şeyin büyüklüğüne göre. Yani şu şeyin büyüklüğüne göre. Kıvrım kısmının. Bakın yine ne yapıyoruz? Burada kıvrımın durumuna göre ne yapacağız? Böyle hacim vereceğiz. Koyacağım açığa doğru. Arkadaşlar ben buradaki kıvrımları dışarıdan içe doğru, koyun açığa doğru veriyorum. Bunun tam tersi olabilir resimden. Resme göre düşürürsek Başka resimlerde onu gösteririm yine. Şimdi buradan koyu, buradan açık olacak. Dış tarafı açık. Işığa göre yani. Resme göre, içerideki resme göre ne yapıyoruz? Normal aldığımız resme göre bu dış bükey, iç bükeyleri ne yapıyoruz? Değişik şekillerde ne yapıyoruz? Renklendiriyoruz. Koyudan açığa doğru ve içten koyudan açığa doğru yapabiliriz. Yapabiliriz. O zaman dışını yakmaya gerek yok. Burada beyaz kalacak. Buradan koyudan açığa doğru ne yapacağız? Hacim vereceğiz. Işığa göre yani. Kıvrıma göre. Evet, şöyle biraz düzeltirsek daha güzel durur. Görerek işte ne yapıyorsunuz? Ayarlıyorsunuz ışığı arkadaşlar şöyle. Zaten belli olur yaptığın çalışma. Koyudan açığa doğru ne yapıyoruz? Hacim veriyoruz. İnanın yaptıkça ben rahatlıyorum. Yani bir resim yaptıkça, uğraştıkça unutuyorum yani. Grip olduğumu unutuyorum. Rahatlıyorum yani. İnsana bir terapi oluyor. Şöyle güzel güzel yapınca insan rahat oluyor. Mutlu oluyorsun işte yani. Zevkle yapmak lazım bu çalışmaları. Yoksa zevk almazsan güzel çalışma ortaya çıkmaz. Sıkılırsın. Zevk almak lazım önce arkadaşlar yaptığın işte. Her iş olur. Ne iş olursa olsun. Yaptığın çalışmadan zevk alırsan, yaptığın iş hoşuna giderse mutlu olursun. Yoksa ne yapsan boş. Kusura bakmayın, bazen nasihat verir gibi konuşuyorum ama hani öğretmenlik var ya meslekte, illa biz öğrencilerimize her zaman biraz örnek olmaya çalışırız. Şöyle olun, böyle olun deriz öğrencilerimize. İşte oradan gelen bir alışkanlık, sürekli böyle yapalım falan diyorum. Yani akıl vermiş, vermiş gibi olmayalım. Sanatımızı gösteriyoruz biz sizlere. Evet. Olacak.
Bazen tahtanın yapısına göre e, bazen nokta olabilir arkadaşlar. Burada pürüz olabilir, budak olabilir. Onlar önemli değil. Tahta onu ne yapıyor zaman ama zaten içinde, tahtanın içinde olacak olan damarlar olabilir. Pürüz olabilir. O zaman ne yaparsın? Burayı biraz zor yakabilirsiniz yani. Bu normal. Zaten ağacımız pürüzsüz de pürüz olabilir yani. Zorlanabilirsin yani burada şey vermekte bazen. Olabilir. Bakın şurada yine et kalınlığı verdim. Şeyin et kalınlığını. Buradaki kısım biraz yanmış gibi olacak şu şekilde. Değil mi? Burada yine bir ne var? Et kalınlığı var. Yani et kalınlığı dediğimiz yani şu kırılan yerin kalınlığı. Onu da ne yapıyoruz? Burada vermeye çalışıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Her zaman söylüyorum, yine elden destek almayı unutmayalım arkadaşlar. El desteği önemli. Çünkü aletle uğraşıyorsunuz. Destek almanız lazım bir taraftan. Hata yapmazsınız. Yani az hata yaparsınız. Elden bir destek alırsanız. Yine kıvrımlarımız devam ediyor. Bazen ne yaparsınız? Bazen şu yatay alırsınız. Kontaklarınızı şu şekilde. Ne yaparsınız? Burayı böyle yatay gölgelendirebiliriz arkadaşlar. Yatay olarak şöyle. Değil mi? Koyun aşağı doğru ağacın durumuna göre çok bastırmadan hafiften şöyle yatayına gölge verebiliriz. Daha güzel bir görüntü oluşturabilirsiniz bu şekilde. Bazen her zaman değil de böyle bu şekilde. Bazen buradan kıvrım vermek zor olduğu zaman ne yaparsın? Bu şekilde yatayla ağacın durumuna göre verebiliriz bu şekilde. Değil mi?
Evet arkadaşlar, yine şurasını biraz koyu yakmamız gerekiyor biliyorsunuz şuralarını. Burayı zaten ne yapacağız? Dış bükeyin dışını böyle koyulaştıracağız. Evet. Şurayı biraz daha yakalım. Ne kadar koyu olursa dış taraflar güzel, daha güzel olur. Zaten ileride bir ton açılır bu yaptığım resimler. Vernik sürüyoruz. Biraz bir ton öyle açılıyor zaten. Zamanla resim oturur. Bu kavağın canlı olma süresi, yani kuruma süresi uzun arkadaşlar. Durduk yere kavak sararır. Yani oksijen alıp verir devamlı kavak. Sürekli durursa bir yerde sararır. O yüzden renk solma olur bazen. Uzun durursa resimlerde biraz zamanla ne yapıyor? Rengi sararıyor veya açılıyor işte artık. Resmin rengini biraz ne yapıyor? Değiştiriyor. Bir iki ton. Yani çok değil o kadar. Ama koyu yakarsanız o etkilenmez. Koyu yakmamız önemli. Bazen ben öğrencilerime diyorum biraz daha yak, biraz daha yak. Hocam diyorlar ne kadar yaktık yeter diyorlar. Yok sen yak diyorum. Biraz daha yak, biraz koyarsın falan diyorum çocuklarımıza. Hocam diyorlar yeter mi? Yok diyorum sen yak, ben bildiğim var dedim diyorum. Tecrübeden dolayı. Bazıları yeter deyip bırakıyor. Yani sonra dayanamıyor, yeter hocam diyorlar. Ama ne kadar koyu olursa resim, yakma resmi o da güzel durur. Evet şimdi arkadaşlar bir de şuraya bir bükülen kısmı ışık verelim şöyle. Bakın. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Evet. Biraz daha yaklaştırdım görüntüyü. Bakın şöyle iç taraftan ışık koyu olacak arkadaşlar şu şekilde. Yine şuraya biraz ne vereceğiz? Kalınlık payı. Yani bu bükülen kısmın et kalınlık kısmını ne yapmamız lazım? Yine şurada biraz vermemiz lazım ki gerçekçi olsun. Değil mi?
Koyun aşağı doğru şimdi neden? Bura bükülmüş kısım. Yine biraz da buradan et kalınlığı vereceğiz ki katlanan yerden belli olsun yani. Değil mi? Daha doğal, daha gerçekçi bir şekilde ne oluyor? Koyun aşağı doğru bir burada bir gölge oluşuyor arkadaşlar. Bakın, değil mi? Şurayı biraz daha gölgelendirelim. Evet. Burayı yapalım arkadaşlar biraz da. Şu köşeyi de yapalım. Bakalım görünüyor mu? Evet, görünüyormuş. Şu şekilde. Az da şuradan verelim. Yani. Evet. Şurayı biraz zımparlayabiliriz arkadaşlar şu şekilde. Biraz taştı. Evet. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Yine devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyorum çalışmaya yapmaya. İleride bu resim bittiğinde ben size bunun sonucunu göstereceğim arkadaşlar. Çalışmamız bu. Yani biraz daha şöyle uzaktan görürseniz az küçültelim resmi. Yani böyle bir resim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, hayırlı ve sıhhatli günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.